Yavaş git biraz. Ne yapıyorsun Bora?
Nasıl? Araba yarışı gibi bak bak.
Yapma, dur dur.
Hop bir tane daha atalım daha hızlı patlayalım.
İçme şunu artık, ne yapıyorsun? Yavaşla artık, kaza yapacağız ya.
Yapalım güzelim. Seninle ancak kaza yaparız.
Yalvarırım dur Bora.
Hıza gelmezsin, hapa gelmezsin. Ne yapacağız lan biz? Emekli gibi parkta mı oturalım?
Tamam. Tamam yavaşla. Tamam konuşalım. Yavaşla ne olursun.
Olmaz. Bana gidip konuşacağız.
Eve falan gelmem ben.
Bu yolun sonu belli kızım. Ya seve seve geleceksin ya da...
İstemiyorum, dur ineceğim ben.
Minibüs mü lan bu? Ben ev diyorsam eve geleceksin.
Ya yapma dur.
Tatilin en güzel anını anlatıyorum sana.
Tahmin edeyim mi?
Bir dur anlatıyorum işte. Adadan çıktık böyle en tepeye kadar.
O mu yani? Tepeye çıkana kadar canımız çıktı be.
Değmedim ama. Attık sandalyelerimizi, karşımızda uçsuz bucaksız bir deniz, ufukta gün batımı. Ben senin omzuna yaslanmışım.
Gece daha güzeldi ama.
Of Cemal ya, ben ne anlatıyorum, senin aklın nerede?
Ne yapayım, unutamıyorum.
Eşek.
Ne oluyor lan?
Bu ne hız böyle ya?
Böyle giderse kendini de yakar başkasını da atla.
Takılalım peşine.
Bora öldüreceksin bizi, dur ne olur.
Sen ölürsün ben ölmem Sude.
Tamam. Tamam sana gidelim ama bak yeter ki yavaşla lütfen.
Kalktı o tren kızım. Seni şimdi başka bir yere götürüyorum. <laughs> Nerede kaldınız lan? Ben de sizi bekliyordum.
Bora. Polis o polis. Dur artık.
Polisten kaçın.
Yardım edin. Yardım edin.
Bak ya.
Bak yanında bir de kadın var. Cemal yakala şunu. 34 Diyarbakır Lüleburgaz 77 44. Şehir içi hız sınırını aştın. Kenara çek. 34 Diyarbakır Lüleburgaz 77 44. Kenara çek dedim sana.
Bırak uğraşma. Dinlemez bu manyak.
Kızı da kendini de öldürecek. 45-47'den tüm birimlere. 34 Diyarbakır Lüleburgaz 77 44 plakalı araç dur ihtarına uymadı. Cumhuriyet Caddesi'nden kaçıyor.
Delisin sen.
Hangimiz değiliz ki?
Bora yalvarırım dur artık. Bak içim dışıma çıktı, bayılacağım.
Bayılmak yok. İzle bakalım polisten nasıl kurtuluyor.
Devam et, devam et. Geç sen. Harbi deli bu. Yaptığı hareketlere bak.
Cemal bas kayboldu.
Allah'ın cezası. Nereye kayboldu? Bulacağım. O manyağı yakalamadan bana rahat yok.
Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Ya bırak beni! Yardım edin! Yardım edin!
Lan, lan bağırma!
<laughs> Ya bırak beni! Ne yaptım ben sana? Ne istiyorsun benden?
Ne istediysem yapmadın lan! Sevgilim değil misin?
Senin bu kadar manyak olduğunu bilsem olur muydum?
Manyak ha?
Oğlum dedim mi oğlum?
Kızı dövüyor ya.
Ya! Sen kime manyak diyorsun lan?
Çekil. Ne yapıyorsun manyak? Geçti, geçti gel. Gel tamam tamam.
Siz kimsiniz lan? Ne oluyor? Ha?
İyi misin sen?
Biraz önce kaçtığın polis var ya, o benim işte.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Babamın oğlu olsan fark etmez.
Burada bitmez ama bu kelepçenin hesabını sorarlar.
Ben sana emniyette özel hesap açacağım. Gel, gel. Geç.
Manyak hap aldı. Dur dedim, dinlemedi beni. Siz gelmeseniz öldürecekti beni.
Tamam tamam geçti geçti tamam. Sen nasıl hissediyorsun kendini?
Bilmiyorum. Korktum sadece.
Tamam. Hastaneye gidelim bir baktıralım sana, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel gel.
İyi misiniz?
İyiyim. Sen mi kurtardın beni?
Biz kurtardık diyelim. Siz hastaneye geçin, ben merkeze geçiyorum.
Tamam. Ambulans çağırıyorum ben hemen bir baksınlar. 45-47'den merkeze bilinen yere acil ambulans istiyorum.